Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Çocukluğumda pastaneden babamın aldığı kıyır üzümlü kurabiyeler vardı. İşte bu tarifi yakaladığım bir lezzet. Bunu da hemen sizlerle paylaşmak istedim. İki farklı tarif denedim ama bu üçüncü denememde gerçek lezzeti tutturdum. E, malzeme listesini görüyorsunuz. Açıklama kısmında yazacağım. Sıvı yağımız var, bir adet yumurtamız var, bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı nişasta kullanıyorum. Un, üç buçuk su bardağı kadar un kullandım. Azar azar ekleyin. Ee, üzüm ve ceviz kullandım. Üzümleri biraz ince ince doğrayın. Kurabiyelerimizin çatlamasını önleyecek bir işlemdir bu. Yoğurma işlemine geçeceğim. Gerçekten çok lezzetli ve kolay bir tarif aktarmış olduğum gibi babam küçüklüğümüzde bulunduğum ilde, yaşadığımız ilde çok meşhur bir pastane vardı. Buradan alırdı. Çok çok severdim. O kokusu, lezzeti harika. Şöyle bir limonun kabuklarını rendeledim. Öyle çubuk çubuk içinde kalsın istemediğim için de limon kabuklarını da doğrayarak içerisine ekledim. Bakın kıvamı bu. Kolay şekil verilebilir bir hamurumuz oldu. Tezgahıma biraz un serpiştirdim. Hamuru iki parçaya böldüm ben. Ama siz dilediğiniz gibi e, parçaları bölerek şekil verebilirsiniz. Bakın rulo yapmadım. Elimle şöyle birer parmak kalınlığına yakın e, bir e, şerit oluşturdum. Dikdörtgen oluşturdum. Tırtıklı bir aparat yardımıyla, bunu bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Hemen iki kenarı ayıracağım. Bakın baklava dilimi şeklini veriyorum. Kare şekilde verebilirsiniz, hiç fark etmez. Şekil vermesi gerçekten çok kolay. Bu işlemi tekrar göstereceğim sizlere. Rulo yapmıyorum. Bir parmağım kalınlığına yakın dikdörtgen bir şekil oluşturuyorum. Bu arada e, oturduğum binada tadilat var. Bu sebepten dolayı gelen sesler olursa şimdiden özür diliyorum sizden. Aslında e, deprem geçirmiş bir şehriz ve e, binalara çivi bile çakılmasına karşıyım. Çünkü hayatlarımız pamuk ipliğine bağlı şu aşamada. üç gündür bitmeyen bir tadilat var maalesef ki. E, bu ses olursa sizden tekrar özür diliyorum. Şekil verdim. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye koydum. Bir yumurta görüyorsunuz sarısının içerisine bir çay kaşığı da pekmez ekledim. Karıştırdıktan sonra kurabiyelerimin üzerine sürüyorum.
Bu arada fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Fırınım kendince ısınmaya başladı. Son aşamalar artık üzerlerine çizik atıyorum çatalım yardımıyla. Lezzetli sonuca inanın siz de bayılacaksınız. E, kıymış olduğum cevizlerden serpiştirdim üzerlerine. İşte fırından çıktı. yüz seksen derecelik fırında orta katta üzerleri kızarıncaya kadar kurabiyelerimizi pişirelim. Sunum zamanı, en güzel zaman, sevdiklerimize ikram edebileceğiniz gerçekten çok lezzetli, tam kıvamında pastane lezzetini aratmayacak kıyır üzümlü kurabiyelerimiz artık hazır. Instagram, YouTube, Facebook kanallarımda, Google'da birçok tariflerim var. Tatlı tuzlu kurabiye tariflerim, yemek tariflerim, meze ve salata tariflerim. Bunları da görmenizi mutlaka isterim. Sevdiklerinize bol bol paylaşın isterim. Hemen dokusunu göstermek istiyorum, bakın. Kıyır kurabiyemiz artık hazır. Yepyeni tariflerde Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'nda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.